Geçmişten beri, Mısırlılar zamanından beri şifalanmak için bazı taşlar dövülerek çorbalara katılıp içilmiştir. İçlerindeki bazı taşlar bu alana hizmet ederken kanser adını verdiğimiz aslında tamamıyla negatif enerjiyi bünyesinde bulunduran o katılaşmış enerjinin dağılması için aracılık yapan doğal taşların içindedir. Bilinçaltı acılarımı, özellikle kadınların bilinçaltı acılarını şifalandıran ve düzen ve dengeyi sağlayan, aynı zamanda kalbine yönelmesini ve kalbinden geçenleri diline getirmesini sağlayan bir analizdir, bir formüldür buradaki çalışma. Çünkü ben hani söylersem acaba sevgimi yanlış mı anlar?